Yeniliğin ve havacılığın geleceği. Burası, havacılık ve uzay sistemlerinin tasarlandığı bir teknoloji üssü.
Teknolojinin gelişimi ve küresel pazar rekabeti Ar-Ge faaliyetlerinin hayati bir öneme sahip olduğunu vurgular. Ancak Ar-Ge faaliyetlerinin başarısı alanlarının genişlemesine kadar bilgi ve kaynakların etkili bir şekilde yönetilmesine dayanmaktadır. Bu bağlamda TUSAŞ, üniversiteleri kendi Ar-Ge ekosisteminin doğal bir parçası haline getirerek yenilikçi, fütüristik teknolojileri takip etmede ve akademik kaynaklardan yararlanma vizyonunu geliştirmeye amaçlamaktadır. Laboratuvarın en öncelikli hedeflerinden birisi genç yeteneklere havacılık sektöründe deneyim kazandırmak ve onları bu kritik sektörde bilgi sahibi yapmaktır. Öğrenciler laboratuvar projelerine katılarak teorik bilgilerini pratik uygulamaya dönüştürme fırsatını bulacak ve havacılık sektörüne daha donanımlı bir şekilde katkıda bulunabilecekler. Ayrıca bu laboratuvarın sunduğu fırsatlardan, fırsatlardan biri de üniversite sanayi işbirliği projelerine katılım imkanıdır. Öğrenciler bu tür projeler aracılığıyla endüstri, teknoloji şirketi olan TUSAŞ ile işbirliği yaparak havacılık problemlerine çözüm üretme deneyimini kazanacaklar. Bu sayede teorik bilgiyi pratik uygulamayla birleştirme şansına sahip olacaklar.
İsrail'in yapmış olduğu bu zulmü buradan üniversite olarak lanetliyoruz buradan. Çok sayıda araştırmacının görev yapacağı araştırma laboratuvarında TUSAŞ'ın özgün platformlarında kullanılabilecek ileri Ar-Ge çözümlerinin üniversitemizdeki akademisyen ve öğrencilerle birlikte geliştirilmesi sağlanarak savunma sanayine ve havacılık endüstrisine nitelikli araştırmacı yetiştirme misyonunu yerine getirecektir.
Üniversitesi adına TUSAŞ Ar-Ge ve Teknoloji Direktörü Profesör Doktor Sayın Erdal Çelik'e hediye takdimi yapacaktır.
Hayırlı olsun. Ya Allah bismillah.
Ee, ilerleyen yıllarda bu alanda uzmanlaşmasını istiyoruz.
Şimdi burada hidrojen ve yakıt pilleri.
Bu tematik ismi başkanım.